Birgül'cüm.
Ne oldu teyze? Yoksa?
Bir yıl geç kalmışız.
Biliyordum işte. Pınar Hoca söylemişti. Biliyordum.
Teyzeciğim yapma böyle. Araştırırız, belki başka okul vardır.
Baktım ben hepsine teyze. Ondan başka yok.
İstanbul'a bakarız.
Dedem izin verirdi sanki.
He, göndermez ki o.
Bahar. Bir daha konuşsun.
Ya konuştum enişte, görmedin mi? Kabul etmiyorlar. Yapma böyle. Ağlama tamam. Yapma böyle teyzeciğim. Ağlama. Yapma böyle.
Почему плачет эта красивая девушка?
Ее не приняли на сдачу экзамена в училище.
Из-за чего?
Мы на отцынгас опоздали.
Вы меня здесь подождите, я сейчас подойду.
Хорошо.
Ağlama güzel kız.
Ne dedi teyze?
Ağlama güzel kız dedi.
Aa, çok komik.
<laughs> Siz burada bekleyin, bir yere gitmeyin, ben konuşacağım, geleceğim dedi.
Konuşsa ne olacak ki? Almayacaklar beni biliyorum.
Bekle bakalım bir.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.